Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizi Decathlon Fransa mağazasına götürüyorum. Gel bu çadırlara. Girişi burada mıymış? Bak. Oo, çadıra bak. İki kişilik bu çadır. Kaç kişilik bu çadır? İki odalı. Orada rahat 2-3 kişi yatar yan yana. Burası da ön bölme. Babam buradayım, buradayım, gel. Bakalım. Oo. Oo, bu da 3 bölmeli. 1 2, bir de bu boşluk. Hadi gir içine. Bakalım bunun fiyatı ne kadarmış. 260 euro. Odalar 140'a 210. Orta bölme sanırım 3,5 metrekare. Girdin mi? Yat bakalım, oraya yatabiliyor musun? Yat. İçine gir de yat hadi şuraya. Şuraya şuraya. Ha, orayı da kapat, aferin. Orada kapanıyormuş. Hadi şuraya bir gir yat bakalım. Oraya bir yat bakalım, sığabiliyor musun? Yat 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 yat. Ha, oh. Yarısını kaplamadı daha. Hadi gel diğer yerlere bakalım. Çocuk bisikletleri 6-9 yaş arası 140 euro. Ya küçük. Bunlar 180 euro. Ne, onlara binemezsin, düşersin. Bunlar 263, 260 euro. 6-9 yaş. 9-12 yaş arası 150 euro. 6 vites. 190 euro. Tamam. Tamam. O orijinal BMX. 160 euro. 5-14 yaş arası. Tamam oğlum. Evet, bunlar Decathlon'un markası bunlar. B-Twin yazanlar. 120 euro 60 yaş. Pardon. 6-9 yaş arası 120 euro. 140 euro. Tamam. Tamam dur. 180 euro. Fena değilmiş bunun tipi.
8-12 yaş arası. Tamam mı oğlum? Tamam. Gel. Bak. 9-12 yaş arası. Dur. 9-12 bu da 190 euro. Ah, bizimki hemen bir tane bisiklet bul. Hadi sür bakalım. Aferin. Öbür ayağınla da sür. Hayır, hemen öyle alınmaz. Evde var zaten. Bunlar da ikinci elmiş arkadaşlar. Decathlon'un ikinci el bisikletleri. Fiyatlar yazıyor mu? Yazıyordur normalde. Ha, 30 euroymuş bu. 30 euro. Bunun fiyatı yazmıyor. Şu 60 euroymuş. Bunun nesi varmış da 60 euro. Şu 80 euro. İnce teker, ince lastik. Bu da 80 euro da bunun ahı gitmiş vahı kalmış diyeceğim ama bakımını yapmışlardır herhalde. Gel. Gel. Tamam. İşte elektrikliler. Bunlar elektrikli. 999 euro. Elektrikli bisikletler. Şimdi arkadaşlar Decathlon Triban bu bisikletin fiyatı 850 euro. Burada da 1400 euro yazıyor ama acaba hangisi? Şunların tipi fena değil. Şu 599 euro. Elops marka. Bu 400 euro. Bu Rock Rider kalın tekerler. 999 euro. Elektrikli. Evet. Bir kontrol ekranı ve 3 asistan modu varmış. Elektrikli 2 saat 15 dakika gidiyormuş hiç pedal çevirmeden. 1699 euro şu kırmızı. Bu 1 euro yazanlar 2 senelik garantisi içinde. Biraz önceki gördüğümüz Elops marka bisikletlerin bayan versiyonu yeşili. Laciverti. Bu da açık. Mavisi mi? Buz beyazı mı? 270 euro bunlar.
Bu 169 euroymuş. Decathlon'un markası. Bunlar elektrikliler. Şu en üsttekinin bataryasını çıkarmışlar. Bunun bataryası duruyor. 1500 euro. Bu 799. Bu bisikletler ise katlanabiliyor. Şurada mekanizması var ve katlanmış şekli de burada. Katlanabilir bisikletler 369 euro. Boyu bu şekilde sabit. Bu da katlanabilir. Bunların hepsi katlanabilir. Bu 369 euro. Bu da elektrikli versiyonuymuş. 899 euro katlanabilir elektrikli.